Servetin asıl sahibi babasıydı. Osman Uncular. Ama kısa bir süre önce ölmüş. O öldükten sonra işleri Esat Bey devraldı.
Burada sevilen biri mi?
Pek, pek bilmiyorum. Ama insanlar korkuyor ondan.
Sonradan başımıza bela olacak biri var mı aileden, kardeş filan?
Bir abisi var, bir de kardeşi.
Onlar bu işin neresinde?
Hiçbir yerinde. Esat Bey ikisini de hapsetmiş. İçerideler.
Doğal seleksiyon. Güçlü olan hayatta kalır.
Burada sohbete dahil olmak zorundayım. Çünkü hayatta kalmam tamamen benim kendi kişisel başarım. Doğal seleksiyon diye bir şey yoktur Alexander. Hele ki bende bu sönük ciğerler varken. Hı. Güçlü olan ben değildim. Benim gibi birine kim imparatorluğunu emanet eder ki? Hı. O yüzden benim varoluşum tamamen doğa kanunlarına aykırı.
Onu anladım.
Bence tam olarak anlamadın. Ben kendi kurallarımı koydum. Ona göre davrandım. Baktım ki ailem benden ümidi kesti. Ben de onların hayatla olan bağlarını kestim. Fakat hakkım yenmesin. Ben tahta geçince kardeşini boğduran sultanlar gibi yapmadım. Ben her şeyi kendi aklımla başardım. Bu kadarına kimse ihtimal vermezdi. Babam bile. Değil mi Zeus? Ee, oteli nasıl buldun?
Küçük.
Pek bana göre değil. Bana borcunu ödeyemeyen birinin hediyesi diyelim. İskender'i öldürdüğün gün o da senindir.
İskender'e zaman verdim. Daha ona verdiğim zaman dolmadı.
İskender'i birazcık tanıyorsam asla geri adım atmayacaktır.
Problem yok. Ben hazırlığımı yaptım.
Öyle mi? Keşke bana da haber verseydin.
Bu mücadelede en
Bodrum'a helikopter seferleri başladı. Bodrum'a gidecek olan helikopterler seferler...
Başına hoş geldiniz.
Dön geri.
Harika bir hafta. Ben de bunun şahitleri var.
Gel bir daha.
Arkadaşlarımıza A beni aradı. A
Heh, kal orada.
Tuncaykan Grup Yönetim Kurulu Başkanı Bekir Tuncaykan, sezonla birlikte Bodrum'da helikopter hizmetinin tekrar başladığını duyurdu.
Bodrum'dan Dalaman'a, İzmir'e ve İstanbul'a bu hafta itibariyle helikopter seferlerimizi başlatmış bulunuyoruz. Müşterilerimiz hem tatil hem de iş seferleri için gönül rahatlığıyla hizmetlerimizden faydalanabilirler. Çok kısa bir zaman içerisinde otuz dakikada istediği şehre helikopterlerimizle birlikte gidebiliyorlar. Nereye gitmek istiyoruz?
Kos.
Kos. Uluslararası uçuş izni almamız lazım. Prosedürü çok fazla. Çok zor.
Bende pasaport yok ha bu arada. Sende var mı?
Anladım. Yok kardeşim. Başka kapıyı alayım sizleri. Benim başım belaya sokmayın. Öyle kaçak yolcu molcu götüremem ben.
Tek sefer. Bugün suya yakın uçacak. Bizi bırakır, biri fark edene kadar geri döner kaçar pilotun. Bak, burada bir helikopter alacak kadar para var. Bence bir düşün.
Burada bekleyin. Pilotu arayacağım.
Burada ara.
O zaman telefon alın.
Al bakalım.
O kadar var mı ya?
Gel.
Amirim, görüntüdeki şüphelilerden birisinin kimlik tespiti geldi.
Hangisi?
Genç olan, yaşlı olanın kimlik görüntüsüyle kimlik bilgileri uyuşmadı.
O ne demek lan? Kimliksiz adam mı olur oğlum?
Vallahi ben de bilemedim.
Metin Şengül. Kimmiş bu Metin Şengül?
Yetimhanede büyümüş. Memleketin bütün yetimhanelerini gezmiş neredeyse.
İkametgah İzmir diyor. Gittiniz mi ziyaretine?
İzmir Emniyetindeki arkadaşlar baktılar sağ olsunlar. Eski bir pansiyonda kalıyormuş. On gün öncesine kadar da çıkmış. Bir daha da gitmemiş.
Sabıka?
Üç ay hırsızlıktan, altı ayda dolandırıcılıktan tutuklu yargılanmış. Hakkında şikayeti takipsizlik kararıydı gırla.
Helikopter iki saat sonra pistte olacak. Pilot da içinde. Öyle karaya inme falan filan yok. iki üç metre yaklaşacak, oradan atlayacaksınız.
Götürsün bizi Kosa, gerisi kolay.
Ondan sonra ne siz beni tanırsınız ne ben de sizi tanırım. Çantanın da hepsini isterim. Şimdi.
Pilota veririm ben. Tamam. Azıcık pilotuna güven bak, biz canımızı emanet ediyoruz. Hadi. Çantayı al.
Dosyasında Bodrum'la ilgili hiçbir şey yok. Belli ki buralardan değil.
Devriyedeki arkadaşlara fotoğrafı iletildi. Herhangi bir sonuç çıkmadı.
Plakası?
Bir nakliye şirketine ait. Maktul Cemal Uzunhisar'a kayıtlı. Ofisinde de kimse yok.
Lan ortada dolaşan bir sürü tilki var. Hiçbirinin de kuyruğu birbirine değmiyor. O kadar adam öldü. Elimizde görüntüden başka bir şey yok. Nasıl bulacağız lan biz bu herifleri?
Şey amirim, bir de polis muhabiri Cenk var. Morga gelen cesetleri duymuş. Olayı çok kurcalıyor. Ben dosyayı gizlilik içinde yürüttüğünüzü söyledim. Bir de siz söylerseniz.
Konuşurum ben, tamam. Çık sen. Kimselere haber verme, kimselere dokunma. Oldu anasını satayım. Alo Cenk. Sana kariyerinin en önemli haberini vereceğim. Ama bir şartım var. Akşam haberlerine yetişsin istiyorum.
Tuvalete gitmem lazım. Benim sabahtan beri çişimi tutuyorum.
Tamam, evde yaparsın.
Eve kadar tutamam. Tut şunu. Tut. Geldim.
Ne oldu? Vaz mı geçtiniz gitmekten?
Vazgeçmek yok. Şimdi bu numarayı arıyorsun. Sibel Hanım Metin Bey arattı diyorsun, tamam mı? Helikopter aldıracağım sizi diyorsun. Ben geldiğimde orada olacak, tamam mı? Bunları da avans gibi düşün.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Çabuk.
Rahatladım be. Baya baya gidiyorsun yani ha? Bu gece Kosta uyuyacağız yani. Gerçi sen uyumuyordun değil mi?
Seni şuradan bir sağ salim kurtarayım da. Uyurum bakarsın ben de.
Ee, ne yapacağız gidince?
Bilmem. Ne yapalım? Balık tutarız belki. Anlar mısın balıktan? Mercan zamanı şimdi.
İhtiyar be. Sibel de mi gelse?
Önce seni bir çıkarayım. Sonra bakarız. Alırız onu da. Al. Vedalaş.
Veda sevmiyorum ben. Boş ver.
Geldi konum helikopter için.
Babacığım, kuru pasta filan ye, hiçbir şey yemedin.
İstemiyorum. Ananıza yemek getirdiniz.
Götürdüm. Götürdüm de bir şey yemedi.
Kendi biliyor. Au, sabahtan beri kedi fare izleyik ya. Oh.
Ya dede ben bunu izliyorum.
Ya odanızda televizyonunuz yok mu sizin ya? Orada izleyin.
İskender. Ver bunu kumandayı. Aferin.
Baba ne izlemek istersin?
De, de, değiştir.
Haberleri açayım mı?
Değiştir. Ha bu Fox kalsın Fox.
Bodrum'da Boğaziçi mevkiinde yaşanan olayda kaçak göçmenleri taşıyan kamyon tüfekle tarandı. yirmi göçmen, üç güvenlik görevlisi, bir kamyon şoförü öldürüldü. Vatandaşların silahlı saldırı ihbarı üzerine olay yerine güvenlik ve sağlık birimleri sevk edildi. Kanlı saldırı.
Ne oluyor?
Katliamın ardından saldırganlar kayıplara karışırken eşkalleri güvenlik kamerasına yansıdı. Polisin özel arama başlattığı iki saldırgandan birinin kimliği henüz tespit edilemezken diğer saldırganın M Ş olduğu bildirildi.
Ceviz var mı ceviz? Bir yarım kilo ceviz var. Tamam.
Emniyet güçleri iki saldırganı yakalamak için aramalarını sürdürüyor.
Kim o ey kafa?
Katliamın ardından saldırganlar kayıplara karışırken eşkalleri güvenlik kamerasına yansıdı. Polisin özel arama başlattığı iki saldırgandan birinin kimliği henüz tespit edilemezken diğer saldırganın M Ş olduğu bildirildi.
Teneke gel benden.
Emniyet güçleri iki saldırganı yakalamak için aramalarını sürdürüyor. Boğaziçi mevkiinde yaşanan olayda kaçak göçmenleri taşıyan kamyon tüfekle tarandı. yirmi göçmen, üç güvenlik görevlisi, bir kamyon şoförü öldürüldü. Katliamın ardından saldırganlar kayıplara karışırken eşkalleri güvenlik kamerasına yansıdı.
İhtiyar anlatsana ne oluyor ya?
Polis peşimizde. Senin adını bile biliyorlar. Televizyona çıkmışız haberlere.
Nasıl ya?
İskender bütün mültecileri öldürmüş tırdaki. Suçu bizim üzerimize atmış.
Bu kamera görüntülerinin öncesini silince bütün mesele kabak gibi bunların başına patladı.
Kabak gibi ha? Kabak gibi.
Polis de peşlerinde artık. Bir yere kaçamazlar. Lan Musa, sen bir ara polis telsizi dinliyordun lan. Yapabiliyor muyuz hala öyle şeyler?
Kralını yaparız abi.
Ha? Tamam işte. Polis ihbarı aldığı an gider alırız bunları. Ha ola ki gitti polis aldı önce. Bu sefer de içeride bitiririz. Her türlü bitiririz. Her türlü.
Ben senin aklını seveyim, aklını. Ben senin aklını seveyim. Musa, sen telsizin başına geçiysen bir şey duydun mu haber verirsin.
Emredersin babacığım.
Hey. Lan haydi siz de geç şöyle. Geçin bakayım hadi. Bir halay çekek beraber haydi. Ama önce Korkmaz'ın keyfine varalım değil. Ha. Au! Ulan kalpsiz Korkmaz. Sen benim telefonumu açar mıydın ya? Ha? Ulan hiçbir şeyden korkmuyor musun sen ya? Bana Allah'ından kork ya, Allahsız. Duydum ki oğlunla bir olup herkesi öldürmüşsünüz ha. E ben biliydim zaten de artık bütün memleket biliyor.
Bana bunu da mı yapacaktın?
Ben sana daha neler yapacağım. Oğlun oğlumu aldı. Ben de senin oğlunun canını alacağım.
Ben yaşadığım sürece alamazsın.
O da alacak. O da. <laughs> Kapattı.
Katliamın ardından saldırganlar kayıplara karışırken eşkalleri güvenlik kamerasına yansıdı. Polisin özel arama başlattığı iki saldırgandan birinin kimliği henüz tespit edilemezken diğer saldırganın M Ş olduğu bildirildi.
Allah belanızı versin lan. Nasıl bir belaya soktunuz beni?
Emniyet güçleri iki saldırganı yakalamak için aramalarını sürdürüyor.
Zar! Yaktın lan beni, yaktın bitirdin.
Ne yapmışım amirim?
Ulan bu yaptırdığın haberden sonra kim gelir Bodrum'a, kim gelir? Bana bunun hesabını sormazlar mı sanıyorsun? İşte o zaman ben de senden soracağım.
Sorarsınız tabii müdürüm. Biz de hesabımız neyse veririz. Şu arkadaşları bir yakalayalım önce.
Hele bir yakalama, hele bir yakalama.
Müdürüm, Bekir Tuncaykan sizi arıyor.
Ne var? Bekir Tuncaykan kim kızım?
Golf kulübünden arkadaşınızmış.
Ee, derdi neymiş?
Saldırganların yerini söyleyecekmiş.
Hadi hadi çıkıyoruz çabuk çabuk.
Dama çıkmış bir güzel, delilo delilo hayrane. Damın etrafın gezer, delilo delilo kurbane. Elinde bir deste gül, delilo delilo hayrane. Kendi gülünden güzel, delilo delilo kurbane. Ah le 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 le, vah le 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 vay. Ah le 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 le, vah le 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 vay. Delilo delilo hayrane, delilo delilo kurbane, delilo delilo hayrane, delilo delilo kurbane.
Babam!
Ne oldu lan?
Kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Şimdi anons geçti. Metin'le Korkmaz helikopter pistine gidiyor. Bütün polisler de oraya gidiyor.
Da haydi gidelim, haydi.
Gelin lan.
Az kaldı.
Ya ben alacağım ya polis alacak. Ben alamazsam da orada olacağım.
Ev ne olacak ev? Evi boş bırakmayalım.
Tamam siz burada kalın. Demir ver.
Geç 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 geç.
Otelin devir işlemlerini başlatabilirsin.
Cenazeden sonra başlatırız.
Cenazeye gerçekten gidecek misin?
Niye gitmeyeyim?
Keko başlatus. Bittiği zaman haber verin.
Şah. Ulan bunlar ne? Bas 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 geri bas. Geri bas geri bas. Araba ne mi? Ne oluyor lan? Korkmaz sen sağ tarafı al.